Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz.
Ben Doruk.
Ben Berna.
Ben Utku.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ne oyun oynuyoruz bugün?
Büyük, orta, küçük oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Ne bu? Büyük, orta, küçük.
Şimdi ilk olarak zar atacağız. Büyük çıkan kişi yemekler gelecek ya da içecek olabilir, bilmiyorum.
Evet, ne olduğunu bilmediğimiz.
Büyük çeken kişi alacak.
Evet.
Küçük çeken kişi önüne, orta çeken kişi de önüne.
Evet. <laughs> Biz yemekleri içeride ayarladık. Ben biliyorum sadece.
Evet, bize sürpriz.
Evet, arkadaşlar bilmiyor, onlara sürpriz.
Kesinlikle bilmiyoruz yani.
Bir de kameramanımız var, Tülay Hanım. Teşekkür ederiz bize destek olduğunuz için. Şimdi Tülay bize uzatacak. Büyük, orta, küçük. Biz kendimiz seçeceğiz.
Ben bakmadan kendime yakın olayım.
Ben... <laughs>
Oo!
Ya başlar başlamaz büyük geldi.
Küçük geldi.
Orta! Orta!
İşte bu.
Yenge sen bittin galiba.
Bu, bu arada kaz evet.
Ha bu arada evet, ödüllü. Ödüllü bir yarışma bu.
Orta arkadaşlar.
Kazanana tam tamına
Kaç?
bin T L.
bin T L.
T ödül var.
Oo, bravo! Bravo!
<laughs>
Ve
Bravo be!
Başlıyoruz.
Bravo!
küçüğü alayım.
Evet, ilk tabaklarımız geldi.
Üçten geriye sayalım.
<laughs> Evet, bu kolaymış. Büyük, orta, küçük. Bir dakika, başlamıyoruz.
Üçten geriye sayalım.
Üçten geriye sayıyoruz. Ee, bir de şey yapıyoruz burada. <laughs> Şimdi haksızlık olmasın. Bir an önce bitirmemiz de gerekiyor.
Evet.
Kronometre. Kronometre e, kuracağız. Hadi Utku gel. <laughs>
Hadi ben yemeğe başlamak istiyorum.
Hayır hayır, başlamıyoruz daha.
Doruk yapma.
Evet.
Suyunu yemiyorum.
Şimdi şöyle saatten gelelim. Kronometremiz hazır. iki dakika. Yani diğerleri bitirdikten sonra büyük çeken, ki ben büyük çektim. <laughs> Büyük çeken arkadaş <laughs> iki dakika içinde tabağını bitirmek zorunda. Herkes hazır mı?
Evet.
Evet.
Hazırsanız başlıyoruz. <laughs> Ay bunlar kurt, ben nereye düştüm? <laughs> Yani salatalık en kolayıydı ama bana en büyüğü geldiği için emin değilim bitiremeyeceğimden şu anda. Son lokmayı yutana kadar kronometreyi başlatmıyoruz. <laughs> Ben bitiremeyeceğim herhalde.
Ne oldu? Bir şeyler oldu.
Ben bitince mi başlatacağız?
<laughs>
Ha? Bir şeyler oldu.
Yutamazsın onu Doruk.
Aa, başladı. Bitirdim. Küçükte de vardı yine biraz bu arada.
Poşet var, limon
Zor bir yarışma. Ha, doğru. Şöyle on beş saniyemiz oldu bile.
Sen niye acele ediyorsun? <laughs> Benim bitirmem lazım.
Dur daha bitmedi, ağzındaki de bitecek. Diye yetişir de.
Hı hı. İki dakika var. Ödülümüzü de masaya koyalım, motive olayım.
Bitti. Ben bir yıkayıp geliyorum ellerimi.
Annem gerek var mı? Ben direkt orada zaten. Bu arada şöyle beş tur olacak.
Almayın.
Her tur bir puan. Galiba annem böyle giderse bir puan alamayacak.
Hı.
Bitti.
Tam olarak şu an elli beş saniye.
Cüzdanım.
elli beş saniye oldu. Burada küçük Zeynoş var, arkadan çıkmış.
Gel Zeynep gel.
Bir dakikan doldu anne.
Arkadaşlar merhaba. Burada küçük bir misafirimiz var. Bu tur için Zeynep. Kendisi kardeşimiz olur.
Ay çenem yoruldu.
Şu an
Arkadaşlar çok ağlaktır kendisi.
bir on beş.
Ben bunu yerim.
Evet, anneme helal olsun. Şöyle motive olalım diye bin T L'miz burada.
Bitirdi mi? Kesene bereket diyoruz. <laughs>
Şöyle açtım bin T L'yi demiş gibi. Tam olarak bir otuz beş yetişi.
Evet sayıyoruz. iki, üç, dört, altı, sekiz.
Ah be. Ama dur daha ağzındaki de bitecek.
Bu sefer yetişir yetişir yetişir. Hadi hadi.
İnşallah yetişemez ya. Sen niye onu yetişmesini istiyorsun? Puan almamalı onun. <laughs> Değil mi?
Ya yine desteklemeyiz.
Kameraya göster.
Şöyle.
Kaç dakikası kaldı?
O beş saniye. Bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Yetişemedi. Yetişemedi.
Yeter.
Yetişemedi.
Yetiştim.
Tam iki saniyede göstermedi.
Yedim ya.
Tam iki.
Hayır yuttum ama ya. Hile kabul etmiyorum. İçim şişti şimdi.
Tamam tamam hadi tamam.
Bence bir puan sayılır. Şu an arkadaşlar.
Aa çok midem bulandı. Başka hiçbir şey yiyemeyeceğim herhalde.
Tamam hadi sayıldı.
Arkadaşlar şu an mantıken Doruk olarak ben birim, yengem bir, kuzenim bir.
Evet. Evet.
Evet, herkes bir puan ve
Herkes birer puanını aldı
Kimse kaybetmedi.
katlar karıştır alayı iyice.
arkadaşlar. Ee, şimdi <laughs> sıradaki oyunlarda birer puan daha alırsak olur.
Şöyle parayı kenara koy. Ya da dursun ya.
Gelsin.
Şöyle. Ben en son alacağım yine. Ver.
<laughs>
Orta geliyor.
Büyük geldi.
Ay küçük geldi, küçük geldi.
Büyük geldi ya.
Hadi bakalım.
Ya büyük geldi.
<laughs>
Neyse ama ben yerim. Ben yerim baştan söyleyeyim.
Bilmiyorum, bana küçük geldi.
Orta. Orta iyidir.
Arkadaşlar oyun, şu an bu oyunda geğirebilirim. Baştan çok özür dilerim.
Hayır hayır hayır.
Hayır
Lan!
Ay gelene bak.
senin. Limon geldi.
En sevdiğim.
Evet.
Hepsini yiyeceğiz değil mi?
Kabuğu hariç yiyeceğiz. Bir dakika.
Para için yaparım ya.
Bekle Doruk, bekle.
Şuradan e, okey, sorun yok.
Aynen. Abi, baş...
Sadece kabukları kalacak, başlayabiliriz.
Nasıl soyacağım?
Kim yani biri biterse bittiği an kronometreyi çalıştırırım. Başladık.
Nasıl baktın ya? Nasıl yiyeceğim?
Kabuklarını ayır.
Nasıl ayıracağım işte?
Ay.
Dora da yaparsın.
Ver bana, ver bana.
Ha yaptım yap. Yapamadım.
Bir saniye sayılmaz şu an bu.
Bekle anne sen de bir saniye.
Tamam, ben de durdum.
Tamam.
<laughs>
Başlayın başlayın.
Ben yerim mi yeremem.
Doruk yemeyeceksen zorlama bak.
Göreceğim.
Bu zor bir oyun.
Yaparım.
Devam. Ay. Ama bu tur şansım yaver gitti, küçük bana geldi. <laughs> Arkadaşlar ben yedim. Hiçbir şey kalmadı. Kronometreyi başlatıyorum. Tam iki dakikaları var. <laughs> Ben bunlardaki bu para hırsından korktum. <laughs> Yerler gibi geliyor ama emin de değilim. <laughs> Ay tamam bak, çok bozacaksa yemeyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan.
Bitti ki benim.
Evet, bitiremeyebilirsin.
Yani zorlama eğer yemeyeceksen.
Utku bitirdi çünkü.
Yok be.
Evet, aramızdan. <laughs>
En kötü meyveyi seçmişsiniz.
Y- yıkayacağım.
bir, bir arkadaşımız elendi. O yüzden şimdi herkes puanını saysın.
Elimi yıkayacağım.
Ben iki puanım, Utku iki puan, Doruk bir puanda kaldı. Sıfırlayalım kronometremizi.
Ben gelirim arkadan size. Üf ya. Ama limon olmasaydı yapardım.
Ben ama limon çok zordu yani. Haklısın, midemiz bile ekşidi.
Benim dişlerim.
Ay evet, kamaştı.
En son keşke gelseydi bu.
Şimdi
Ama o zaman da hiç yiyemezdik.
evet, o zaman da yiyemezdik. Yani limonun
İyi yaptık doğramışsın.
Bu oyunu ben alacağım.
hepsini birden. <laughs>
Peki bir şey söyleyeceğim şimdi. Biz hepimiz şu an ikimiz bütün turları yendik. beş puan olsa kim kazanacak?
Bir tur daha yapalım.
Ha valla o zaman
O zaman şöyle olsun anne, iki yüz T L olsun, yüz yüz bölüşelim.
ee, hayır, o zaman bin lira ya.
Ha.
bin lirayı beş yüz beş yüz bölelim o zaman.
Ay. Ha evet.
İki kişi bölünür. Daha Doruk'cum hiçbir şey bitmedi. Belki diğer turlarda biz alamayacağız puan.
Evet. Mesela biz şimdi
Arkadaşlar özür dilerim, ben bir kamera arkasına gidiyorum.
Evet.
biz şimdi şöyle oldu. Biz şimdi yedik yedik yedik.
Hı hı.
Şimdi Doruk yemedi ama.
Hı hı.
O daha çok şey var.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Belki diğer turda Doruk daha e, iyi çıkacak bizden.
Geldim arkadan.
Hadi bakalım. Gelsin. Yeni tur, yeni şans.
Bence bana yine büyük çıkacak ya.
<laughs>
Ay vallahi.
Bana yine büyük çıkacak biliyorum.
Bir tane alacaksın. Önünden almak zorunda değilsin.
Ben öyle.
Aa küçük geldi. Orta geldi, orta geldi, orta geldi.
Ay büyük geldi ya.
Orta geldi.
Her seferinde de büyüğü
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun ya
seçmezsin yani ya.
Tamam.
Rabbi.
Çak.
Sonunda orta.
Küçük geldi.
Allah sana razı olsun ya Rabbim.
Bu ikinci büyüğüm ama gerçekten haksızlık gibi hissediyorum.
Amin.
Yani şansıma ben ya.
Az önce bana büyük geldi ben.
Bana daha büyük gelmedi hiç.
Evet, hiç büyük gelmedi Utku'ya.
Yenge ama ben limon yerken siz hemen bitirip bana bakıyordunuz ama böyle.
<laughs>
Ne?
Şimdi intikam soğuk yer gelmem yemek.
Vallahi bana intikam alamadım çünkü ben en küçüğünü yiyeceğim.
Ay geldi. <laughs>
Abo! Ben en küçüğü.
Kuru soğan.
Orta hangisi?
En küçüğü.
Orta bu, büyük bu.
Ben bunu severim.
Yerim bu arada.
Evet, yani ben ben bütün başladık başladık Utku yedi beni.
Başlıyor muyduk?
<laughs> Ben yiyeyim, ben yiyemem, o yüzden hiç risk almayacağım. Yani bütün bir soğanı gerçekten yiyemem. Utku yuttuktan sonra Doruk için kronometreyi <laughs> başlatacağım. Ben limon okey ama soğandan hiç umudum yoktu. <laughs> Aa. <laughs> Yandı.
İstersen yeme.
Evet, kronometre başladı ama zaten Doruk yedi bile.
Başladım. Daha bak.
<laughs> Ben yiyemem. Ben ben bin lira için bile yiyemem yani.
Su içme falan yok ama, değil mi? Su içme var mı?
Bitti.
Çok büyük geldi. Bu, bunları da tabağındaki her şeyi yemen lazım.
Evet.
<laughs>
Ama tadını da yiyemem yani.
Neyini?
Yiyecek.
Asıl en güzel yeri kabuk değil o. En güzel yeri filizi o filizi.
Yiyecek hayır.
Ya Filiz yenmez ya.
Yersin yenecek.
Ama şey ona yeşili denk geldi diye.
Şimdi.
Tamam okey, ben sayarım Utku. Yeşili denk geldi.
Hayır mı?
Evet evet sayılır, tamam.
Tamam. Üç puanım üç.
Hasbinallah.
Evet, tabaklarımızı gönderelim.
Su getir su.
Sen niye hiç denemedin bile?
Ben hepsini birden yiyemeyeceğim için denemedim yani. Benimki büyüktü.
Çok pardon.
Büyük yani gerçekten büyük soğan da yenmez.
Bu yarışmada sizin için.
Şimdi üç üç oldu herhalde bu arkadaşlar. üç biri üç biri. Ben iki puan.
Doruk ikiye, Doruk limonu yiyemedi.
Ha Doruk iki. Ha biz Doruk'la iki iki kaldık.
Bu yarışmayı alacağım.
Evet. <laughs>
Ve bu. Vamos. Hadi.
Evet Doruk geliyor şimdi. Hadi Doruk. Küçük büyük orta yenisi geliyor.
Ben en son, ben hep en son çekerim. Fark etmez. Önümdeki bana kalacak. Evet tamam, o da olur.
Orta.
Büyük geldi.
Küçük, küçük geldi.
Yine büyük geldi ya.
Of. Benimki orta geldi bu sefer. Şansıma. İlk defa orta çektim herhalde değil mi ben? Bir tane
Bilmiyorum.
Umarım soğuk bir şey
küçük
Ben hiç büyük çekmedim.
gelir de yiyeyim.
seçmiştim. <laughs>
Bakalım ne gelir, inşallah çok güzel bir şey gelir.
Ama o çok kötü bir şey geliyor.
İçim valla.
Vallahi ta tangırdadı yine tabaklarımız ama bilmiyorum artık.
Sen biliyorsun ama.
Bu arada ben
Sen biliyorsun değil mi?
Ha evet evet yani iki tane kaldı. Biz birlikte hazırladık. O yüzden ben biliyorum.
soğandan sonra galiba hiçbir şey yemeyeceğim. Bu ne?
Aa! <laughs>
İşte bu.
Yaşasın!
Sıradaki eti pufmuş.
Yaşasın!
Başlıyoruz.
Allah razı olsun
Bir, iki, üç.
Evet.
bana.
Bu kolay, bunu bundan beş tane de yenir değil mi?
Hı.
Bence de. Ağzımız tatlansın diye böyle bir ayrıntı koyduk. <laughs> Bence buna kronometreye gerek yok. Yeriz yani, yutarız.
Evet.
<laughs> Size soğanın üstüne iyi geldi. <laughs>
Hmm.
Açmayalım şurada olur.
Tamam, bitti. Bu çok başarılıydı.
dört puan oldu.
Çok şükür bu sefer limon e, şeyden ağzım tatlandı artık süper çubuktan.
Evet, şimdi kim kaç puan oldu?
Ben beş ama dört puan.
Ben üç. Yani biz Doruk'la üç, Utku dört. Şimdi son.
Burada dananın kuyruğu kopacak.
Evet.
Bana büyük gelmesi lazım sizin için.
<laughs>
Ve büyük geldi.
Orta geldi.
Şansa bak.
<laughs>
Şansa bak, bana büyük geldi. Yiyeceğim. Kazı alırsam bitiyor.
Evet.
Ya çok kolay bir şey geldi. İçecek yok mu ya?
<laughs> Bu içecek. <laughs>
Oo, su geliyormuş, ne güzel.
Hayır.
Ne bu? Şalgam.
Şalgam geldi.
Acılı mı?
Benimki ortaydı.
Acılı mı?
Değil.
Hayatta sevmem.
Evet. Başlıyor muyuz?
Bunu kapatabilirim.
Ne, ne, <laughs> ne istersen yap.
Acılı.
Bir, iki, üç.
Acılı mı? Değil acılı.
Yutun. Kaldır Doruk, kaldır.
Kronometreyi aç. Hilesi var.
Ya ama iki dakikada yutarsın ya. İçecek ya bu, içersin yani. <laughs>
Merak etmeyin, yapma.
Durdurdum ben Utku, yani iki dakika çok uzun bir süre. Mutlaka içersin diye düşünüyorum. <laughs>
Bir dakika oldu. Ya
Ah!
Evet, Utku kazandı. <laughs> Tebrik ederim herkesi. Elinize emeğinize sağlık arkadaşlar.
limon gelmeseydi ben yapardım.
Beşte beş.
Evet ya, limon gerçekten limon. Beni de soğan. Yani senin şansın ama hep küçük orta falan geldi.
Şans mans değil.
<laughs>
Babanız burada.
Ha, yine de şans gibi geldi bana.
En büyüğünüz. E niye büyük geldi son turda? Bu arada ikimiz de bitirmemiş.
dört yüz lira gitti, bin lira gitti ya.
<laughs> Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki oyunda umarım biz de kazanırız Doruk'cum.
Tebrikler.
<laughs>
Kapatmadan önce bir
Ah canım Zeynoş'um. Hepinizi <laughs> bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videolarımız devam edecek.
görüşürüz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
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 <laughs>